Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel, farklı bir içerikte birlikteyiz arkadaşlar. De.Fi token arkadaşlar, daha önce adından sıkça bahsettirdi. Hatta şöyle bakın, tweet'i görüyorsunuz. ABD Başkanı Donald Trump arkadaşlar 2025'in Şubat ayında De.Fi token'ından bizzat kendi web sayfasını, Twitter sayfasını etiketleyerek bir gönderi paylaştı. Çünkü neden arkadaşlar? De.Fi token çok önemli toplantılar yapıyor. Çok önemli kurumsallarla ilgili konferanslar yapıyor ve o konferansların birinde arkadaşlar World 2025 düzenledi ve Donald Trump burada konuşma yapmıştı arkadaşlar. 26 Şubat hatırlayanlar vardır. Hani dikkatle bakıyorduk, hadi yani Trump bizle ilgili güzel bir şey söyle falan, hatırlayanlar vardı. Şimdi o projeyle ilgili biraz konuşacağız arkadaşlar. Farklı duyuru güncellemeleri vesaire olacağı ifade ediliyor. Bahsedeceğim birazdan. Hani şöyle kenarda köşede alıp tutmalık bir proje olabilir ama tabii ki burada herkesin kendi risk iştahına göre hareket etmesi lazım arkadaşlar. Dediğim gibi 2024'ün sonu özellikle 2025 yılında gene Trump'la oldukça adından söz ettirdi arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda De.Fi token'ı arkadaşlar şöyle bir gelelim bakın. Birçok borsada listeli zaten şöyle işte Huobi vesaire, onun dışında şöyle bakalım Bybit, KuCoin, işte Geta, Bitmart, ya bir sürü borsada listeli. Yani şöyle söyleyeyim, şu an en önemli iki tane borsada listeli değil. Direkt onu söyleyeyim arkadaşlar. Onun dışında tüm borsalarda listeli. Hangi iki borsa hocam? Binance ve Coinbase. Özellikle 13 Ekim tarihinde bir güncelleme haberi var. Bir duyuru yapacaklarını ifade ettiler. Belki gene böyle ABD Başkanı veya ABD Başkanı'nın oğluyla ilgili güzel bir güncelleme duyuru gelirse belki orada da arkadaşlar şey olabilir. Bir Binance bu listelemesi vesaire bize ilaç gibi gelir. Onun dışında da arkadaşlar baktığımız zaman De.Fi arkadaşlar Binance, Coinbase, işte OKEx, Coinbase, MetaMask'ın 21 Shares gibi ilk Bitcoin ETF ihraççı, Bitcoin ETF'cisi ve arkadaşlar birinci sınıf VS'ler tarafından burada destekleniyor. Yani bunları görüyorsunuz zaten burada duyuruları vesaire işbirlikleri var. Proje ekibi geniş, onu da söyleyeyim. Geniş bir proje ekibi var. Hatta proje ekibine baktığımız zaman daha önce işte Coinbase'de çalışmış, işte Coinbase birleşme devralmalar ve girişimler Justin Lee, işte burada Jane Izaguirre var. Eski Binance Chain direktörü, işte Syntex'in kurucusu burada. Polygon'da kurum başkanı. Yani scam bir proje değil. Yani öyle duruyor bizim için şu an en azından bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Çünkü arkadaşlar baktığımız zaman uzun bir süredir piyasada ve çok ciddi toplantılar, çok ciddi işbirlikleri yapıyor arkadaşlar.
Daha önce de şöyle bir konuşma yapmıştı arkadaşlar World 2024'te. Yani her yıl bunlar bir işte DeFi Token World 2024, işte DeFi World 2025, World 2025'te Trump konuşmuştu arkadaşlar. Trump'ın konuşmasını vesairesini ABD'nin işte Beyaz Saray'ın resmi YouTube kanalında falan yayınlanmıştı. Hatırlayanlar vardı. Biz de o konuşmayı canlı yayında takip etmiştik. Gene hani onun dışında da şöyle baktığımızda arkadaşlar World 2024'te de çok önemli konuşmacılar olmuştu gene piyasa açısından. Yani ben de aslında biraz şaşırdım. Niye? Şöyle bakıyorsun, birçok böyle işte Binance'ın, yani tüm coinlerin, ya biliyorsunuz hani İstanbul kriptoda İstanbul toplantıları oluyor. Bu World 2024 2025'te bu tarz toplantılar. Hani ve bu toplantıları direkt DeFi Token kendisi arkadaşlar sponsor olarak düzenliyor. İşte mesela buradaki konuşmaları görüyorsunuz. Hepsi çok önemli konuşmacılar ve önemli yerlerde görev yapanlar işte. Yani ya bence Binance'da, Coinbase'de de listeleme illaki gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada ekibi görüyorsunuz. Yani gene konuşmacıları, ekibi, CEO'sunu vesairesi, organizasyon konuşmacılarını. Bakalım takipteyiz gene, hani dediğim gibi bir takip edelim. Onun dışında da arkadaşlar şöyle zaten Trump'ın desteklediğinden bahsettik bununla ilgili ve Coinbase ve Binance tarafında da arkadaşlar yöneticilerin bu projeyi desteklediğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Gene şöyle baktığımızda gösteriyor burada etkinlikleri vesaire duyuyorsunuz. Hani bak, sabit tweet'e gelirseniz Twitter adreslerine burada güncel işte ne ABD Kongresi oturumunda yer aldı ve her şey orada başladı. Gene baktığında işte burada YouTube kanalında şöyle gene farklı duyurular, etkinlikler yapılıyor. Ve arkadaşlar 13 October'da önemli bir ABD kurumuyla ortaklığını ifade edeceklermiş. 13 Ekim tarihinde duyuracaklarmış. Sabit tweette de var. Şöyle baktığımızda daha önceki Trump'ın gönderisini alıntılamışlar burada. Yani inşallah bakalım, yani şu an piyasaya da çok düşmedi bu 13 Ekim şeyi beklentisi. Dediğim gibi herkes kendi riskine göre hareket etsin arkadaşlar. Onun dışında bu duyuruyu takip ediyoruz 13 Ekim'de. Ben de merak ediyorum arkadaşlar ne olacak, ne bitecek. Bu zaten her yerde DeFi token'ı şu an yani direkt adamlar arkasında şöyle diyor. Bizim arkamızda Trump var diyor. Şimdi Trump da en son kriptonun arkasındaydı. Bir nefes alamadık ama bakalım inşallah burada nefes alırız. Yani DeFi'yi desteklemesi arkadaşlar Trump ailesiyle ilgili bir şey olabilir burada. Onu söyleyelim. Gene Trump'ın DeFi olan desteğini bundan bahsettim sizlere detaylı olarak. Yani 13 Ekim'deki haberler, söylentiler şu yönde arkadaşlar. DeFi token'ı Trump ailesiyle büyük bir ortaklık kurmaya çalıştığı ifade ediliyor yani ABD kurumlarında Trump'ın ailesiyle birlikte. Ve yine arkadaşlar şöyle bakalım. Trump geçmişte DeFi ile hani ortaklık kurmuş olması, gelmiş burada konuşmuş olabilmesi, kripto hakkında konuşmuş olması ve bunların hepsi bize iyimser bakmaya neden oluyor. Ve gene arkadaşlar DeFi AI Agent var. Burada da arkadaşlar DeFi AI Agent'le de güzel bir yatırım vesaire yapılabiliyor.
Burada şeyleri görüyorsunuz, yatırımcılarını zaten. Ürünler kısmında bu DeFi'nin ne tür ürünler sunduğuna da bakabilirsiniz detaylı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Bakalım World 2026 falan da olacak ileride illaki. İlk bir iki ay içerisinde yapıyorlar. Hani gösterge paneli, tarayıcı, kripto piyasası, DeFi token hızlandırıcı vesaire, Appear, kar hesaplayıcı, denetim veri tabanı, React ve veri tabanı vesaire birçok burada ürünü var arkadaşlar. Hani ben de Binance Coinbase listelemesi gelebilir. 13 Ekim'de de işte güzel bir ABD kurumuyla ortaklık yapacaklarını ifade ettiler. Yani yatırımlık bir miktar bakalım. İnşallah yüzümüz buradan en azından güler arkadaşlar. Yani gerçekten hepimiz zaten çok yorulduk, bıktık kripto para piyasasından. Hani gene bakıyorsun aslında BNB Chain mesela bunun World 2024'üne sponsor olmuş ama mesela Binance'te listeli değil. Niye yani? Yani ne zaman listelenecek? Gene ortaklıklarımıza baktığımızda birçok BNB Chain vesaire görüyorsunuz. OKX, MOKX, Manta, Polygon. Manta da bir ara iyi gitti ama sonra insanlar üzüldü değil mi? Medya ortaklıklarını zaten görüyorsun. Yani kripto ile ilgili ne kadar medya varsa ortaklığı da var arkadaşlar. İşbirliği ortakçıları ya bunlar da sosyal medyada kripto adına yüksek ses getiren ortaklıklar arkadaşlar. Gene farklı bir şey olursa ben zaten size Twitter'dan, Telegram'dan duyururum arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bakın bu web sitesinde de zaten duyuruyor. 30 Eylül DeFi World Token 2049'a hazır olun arkadaşlar. En üst düzeyde Dünya Özgürlük Finansı, Trump'ın girişimcileri, kamu, Donald Trump Jr. yani Trump'ın oğlu ve Kevin O'Leary katılıyor arkadaşlar. Gene 30 Eylül'de de böyle bir şey var 4-5 gün sonra. Yani böyle bir etkinlik var. Belki bu etkinlikte bir ses getirebilir. Şimdi kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın.